Telefonumu kapattım. Gizliden bu bölgeye geldim. 10 tane inançlı vatansever gelir, son darbeyi durduramaz mıyız diye bir umutla geldim de telefonumu açtım. Paylaşımları yapmamın nedeni bu bölgede çok kötü satıldık. Yine satıldık. Son darbeyi tamamladılar. Bütün dünya birbirine girecek, belalar, musibetler, afetler ve sonunda bu ülkede tarihten silinecek. Küçücük bir yer açtım. Alanya'daki zararım bir saatte karşılanabiliyor. Bir saat ya. Burada buraları düzenleyecektim. Komple yapacaktım. Ama ne yazık ki son darbeyi tamamladılar. Bu bölgede de çok kötü satıldık yine. Son darbenin anahtarı da buradaydı ve tamamladılar. Yarın seyredin. İlk önce kendileri yok olacak. Aklen mantıken düşünün. Bu son darbenin anahtarı burada. Alanya'da vurdular. Burada belki durduramaz mıyız? Allah rızası için bir şeyler yapamaz mıyız diye imkansız. Alanya'daki zararı vermemeleri nedeni de söyleyeyim. Ben inzivada çıktığım yer Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımı Emine Erdoğan'ın memleketi. Çarçakal bunun icabına bakar. Pisliğimiz örtbas olur, zevki sefamız, saltanatımız devam eder diyerekten bu ülkeyi ve dünyayı birbirine katacaklar. Sonunda hepinizi de yok edecekler.